Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda S G K'dan toplu para alabilir miyim sorunuza cevap olmak üzere bu videoyu hazırladık. Evet, S G K'dan toplu para alabilir miyim ve yatırmış olduğum bütün primleri geri alabilir miyim topluca? Değerli arkadaşlar, S G K'da emeklilik maaşı alamadığınız hallerde toplu ödeme yapılmaktadır. Bu sadece sigortalılara değil, ölümleri halinde ölen kişilerin eşi, anne, babası ve çocuklarına da belirli hallerde toptan ödeme yapılmaktadır. Peki sigortalı yaşıyorsa S S K'lı veya Bağkurlu hangi hallerde toplu ödeme alabilir? Toplu ödeme alması için değerli arkadaşlar her şeyden önce işten çıkmış olması lazım ve S G K'nın öngörmüş olduğu emeklilik yaşını doldurmuş ancak emekli olması mümkün değilse bu kişi ister S S K'lı ister Bağkurlu olsun ödemiş olduğu emeklilik sigortası primleri, yani yaşlılık maluk ölüm primlerini e, toplu bir şekilde alabilir. Bunun için ne yapması gerekiyor? Bulunduğu ildeki S G K'ya başvurup tahsis talep belgesi dediğimiz bir form var. Formu verdiği takdirde toplu para alabilir. Yine sigortalı ölmüşse eşi, çocukları, yetimleri ve anne babası ölen kişiden dolayı maaş bağlanmamışsa bu kişiler de S G K'ya başvuruda bulunup artık emekli maaşı yerine toplu ödeme alabilirler. Değerli arkadaşlar, bunların dışında S G K'nın toplu ödeme yapması söz konusu değil.